Merhaba, Zamansız Tasarım Podcast'imizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ben Hilal.
Ben de Murat Emre. İlk bölümde kitap kapaklarının görsel dili üzerinden tasarımın nasıl bir ilk izlenim bıraktığını konuştuk. Bugünse o kitap kapaklarının ve birçok tasarım alanının belki de en görünmeyen ama en güçlü sesi olan bir konudayız: Tipografi.
Ve hemen şunu netleştirelim. Tipografi sadece font seçimi demek değil. Evet, font çok önemli ama tipografi bunun çok daha fazlası. Satır aralığı, harf boşluğu, hizalama, metnin sayfadaki konumu, hatta metnin ritmi bile bu başlığın altında. Yani aslında tipografi yazının görsel bir kompozisyonu. Bir yazıyı sadece yazmak yetmez. Nasıl yerleştirdiğin ve aynı zamanda nasıl sunduğun da o yazının etkisini belirler.
Bunu hem tasarımcı olarak bizler fark ediyoruz hem de farkında olmasalar bile insanlar bu detaylardan etkileniyor. Mesela bir afiş düşün. Yazı çok güzel bir mesaj veriyor ama harfler çok sıkışık. Satırlar nefes almıyor. Okumak zorlaşıyor ve mesaj kayboluyor. Yani tipografi dediğimiz şey sadece görsel değil, aynı zamanda fonksiyonel bir tasarım aracı.
O yüzden ben tipografiyi şöyle tanımlıyorum. Yazının sesi, görselin ritmi. Bir tasarımda tipografi ne kadar iyi kullanılırsa iletişim o kadar güçlü oluyor. Bu bölümde üç fonta odaklanacağız. Helvetica, Comic Sans ve Montserrat. Ama öncesinde tipografinin yapı taşlarına biraz daha detaylı bakalım mı?
Bence de. Çünkü font seçimi yapmadan önce bu temelleri bilmek şart. Tipografi dediğimizde en temel unsurlardan biri satır aralığı. Satırlar arasında ne kadar boşluk bıraktığın, metnin nefes alıp almadığını belirliyor. Çok sıkıysa okuyucu bunalmış hissediyor. Çok genişse de metin dağınık görünüyor. Genelde font boyutunun bir bir buçuk katı kadar bir aralık ideal kabul ediliyor.
Bir diğeri harf aralığı yani tracking. Harfler arası boşluk özellikle başlıklarda çok belirleyici oluyor. Dijital tasarımlarda bu ayarlamalarla kelimenin ritmini değiştirebiliyoruz. Ama dikkat, fazla açarsan kelime dağılır, fazla sıkarsan da boğulur.
Hizalama da bence göz ardı edilmemesi gereken bir şey. Sol, sağ, ortalanmış ya da iki yana yaslı. Her hizalama türü farklı bir duygu yaratıyor. Mesela sol hizalama doğal bir akış sağlarken ortalanmış metin daha tören havası veriyor. Hangi mecradaysan ona göre karar vermelisin.
Ben bir de satır uzunluğuna çok dikkat ediyorum. Çok uzun satırlar okurken dikkat dağılmasına neden oluyor. İdeal olarak bir satırda elli ile yetmiş beş karakter olması öneriliyor. Bu hem gözü hem zihni yormuyor. Tipografide konuşulması gereken bir başka şey daha var. Hiyerarşi. Yani bir metne baktığımızda önce neyi okuyoruz? Sonra gözümüz nereye kayıyor? İşte bu yönlendirmeyi tasarımcı yapıyor. Başlık büyüklüğü, renk farklılıkları, kalınlık kullanımı. Bunların hepsi okuyucunun nereden başlaması gerektiğini gösteriyor.
Ben bu duruma hep sessiz rehberlik diyorum. Tasarımcı orada konuşmuyor ama yönlendiriyor. Mesela bir afişte en önemli bilgi, örneğin konser tarihi, en önce görülmeliyse onu ya büyük yaparsın ya da farklı renkle öne çıkarırsın. Bu sadece estetik değil, aynı zamanda bilgi mimarisiyle ilgili.
Evet, bilgi mimarisi. Bu kelimeyi çok seviyorum. Çünkü tipografi bir metni sadece güzel göstermiyor. Aynı zamanda anlaşılır ve erişilebilir hale getiriyor. Bu özellikle bilgi yoğunluklu projelerde, mesela dergilerde, akademik içeriklerde veya arayüz tasarımlarında inanılmaz önemli.
Şimdi tipografide klasik ama önemli bir konuya geçelim. Serif ve sans serif ayrımı. Serif dediğimiz şey harflerin uçlarında bulunan o küçük çıkıntılar.
Evet, bunlara halk arasında tırnak da deniyor. Times New Roman, Garamond, Georgia gibi fontlar seriflidir. Bu fontlar genellikle daha geleneksel, ciddi, klasik işler için tercih ediliyor. Gazeteler, romanlar, akademik yayınlar.
Ama küçük ekranlarda veya dijital ortamlarda bu tırnaklar okunurluğu zorlaştırabiliyor. O yüzden web siteleri, mobil uygulamalar gibi alanlarda genelde sans serif yani tırnaksız fontlar kullanılıyor.
Buna örnek olarak Arial, Futura, Montserrat, Helvetica gibi fontları verebiliriz. Daha sade, nötr ve modern bir görünüm yaratıyorlar. Ben de genellikle sans serif fontları tercih ediyorum. Çünkü daha çok dijital çalışıyorum.
Ama mesela kitap içi tasarımında serif fontlar hala daha çok tercih ediliyor. Göz uzun metinlerde o tırnaklara tutunarak akıyor adeta.
Peki bir tasarımcı olarak font seçerken nelere dikkat ediyoruz? Bence en önemli şey o fontun bağlamı. Yani bu font mesajla uyumlu mu? Söylediğim şeyin ciddiyetini, duygusunu taşıyor mu?
Evet, çünkü her fontun bir karakteri var. Bazısı kurumsal, bazısı eğlenceli, bazıları ise fazla resmi. Mesela bir çocuk kitabında kullanılacak fontla bir hukuk bürosunun kartvizitindeki font aynı olamaz.
Aynı zamanda platform da önemli. Dijitalde okunabilirlik daha öncelikli. Basılı işlerde ise detaylar daha çok hissediliyor. Hatta mat mı, parlak mı, telefon var mı gibi baskı teknikleri bile fontun algısını etkiliyor. Şimdi biraz daha spesifik konuşalım mı? Bu bölümde özellikle üç font üzerinden gidelim dedik. Helvetica, Comic Sans ve Montserrat. Çok sık kullanılan ama çok farklı algılara sahip üç yazı karakteri.
Evet, üçü de kendi başına ayrı bir kültür gibi. Farklı dönemlerin, farklı ihtiyaçların ve hatta farklı ruh hallerinin temsili. İstersen Helvetica ile başlayalım. Bu font bana hep düzeni, sistematiği ve nötr bir sesi çağrıştırıyor.
Aynen öyle. Helvetica bin dokuz yüz elli yedide İsviçre'de Max Miedinger ve Eduard Hoffmann tarafından tasarlanıyor. İsviçre modernizminin o net, sade, işlevsel tasarım anlayışını birebir yansıtan bir font. Aslında adı bile bu felsefeyi taşıyor. Çünkü Helvetica, Latince'de İsviçre demek.
İlginçtir. Helvetica o kadar nötr bir font ki kendi sesini bastırıyor sanki. Mesajın önüne geçmiyor, sadece taşıyor. Bu yüzden uzun yıllar boyunca büyük markalar hep Helvetica'yı tercih etti.
Hatta New York metrosunun yönlendirme sisteminde bile Helvetica kullanılıyor. Düşünsene, her gün milyonlarca insan bir yerden bir yere giderken bu fontun rehberliğine güveniyor. Bu çok büyük bir sorumluluk aslında.
Ama bir yandan da zamanla Helvetica'ya yöneltilen bazı eleştiriler de oldu. Fazla steril, ruhsuz gibi. Tasarımcılar artık daha duygusal ya da karakterli fontlara yönelmek istiyor.
Bence bu noktada bağlam çok önemli. Eğer anlatmak istediğin şey netlik ve tarafsızlıksa Helvetica hala harika bir tercih. Ama eğer duygusal ya da deneysel bir iletişim kurmak istiyorsan, evet, başka fontlara yönelmek daha doğru olabilir.
Gelelim tipografi dünyasının belki de en tartışmalı karakterine, Comic Sans.
Bence bu font olan nefretin bir kısmı da aslında haksız. bin dokuz yüz doksan dört yılında dijital bir arayüz için Vincent Connor tarafından tasarlanıyor. Başlangıçta yazılımlarda kullanılmak üzere geliştirilmiş ve sonrasında çocuk kitapları, kişisel belgeler ve eğitim kaynakları gibi gündelik bağlamlarda kullanımıyla çok yaygın bir şekilde kullanılmaya başlanmış.
İşte sorun da burada. Comic Sans'ın bu yaygın kullanımı fontun algısını yerle bir etti.
Comic Sans'ın suçu ne, değil mi? Aslında tasarım amacı doğrultusunda hala çok işe yarayan bir font. Mesela çocuk kitaplarında, özel eğitim materyallerinde kullanıldığında çok doğru bir etki yaratıyor.
Bence de. Asıl sorun bağlamsız kullanımı. Ciddiyet gerektiren bir sunumda Comic Sans kullanmak adeta tişörtle düğüne gitmek gibi bir şey. Üzerine tam oturmuyor ve göz rahatsız oluyor.
Hatta itiraf edeyim, ben de grafik tasarıma ilk başladığımda kendi doğum günü davetiyemi Comic Sans ile hazırlamıştım. Renkli, enerjik ve samimi bir havası vardı. Ama o zaman bu kadar tartışmalı değildi tabii.
Şimdi ise bambaşka bir yere evrildi. İnsanlar Comic Sans'a gülüyor ama bu da tipografinin algılar üzerindeki etkisini gösteriyor. Yazı tipi bile sosyal bir fenomene dönüşebiliyor.
Evet, kesinlikle haklısın. Şimdi ise sırada benim kişisel favorilerimden biri var: Montserrat.
Gerçekten mi? Neden?
Çünkü hem dijitalde hem basılı işlerde çok dengeli duruyor. iki bin on birde Arjantinli tasarımcı Julieta Ulanovsky tarafından tasarlanıyor. İlham kaynağı Buenos Aires'in tarihi Montserrat semtinde görülen posterler, tabelalar ve boyalı pencereler.
Evet, o eski tabelaların o karakteristik çizgileri Montserrat'ta yeniden can bulmuş gibi. Bunu günümüz grafik diline uygun bir şekilde yapıyor. Hem geçmiş hem gelecek. Her zaman uyuyor.
Ayrıca çok fazla aralık seçeneği var. Light'tan Black'e kadar geniş bir yelpazesi var. Peki sen üç arasında seçim yapacak olsan hangisini nerede kullanırsın?
Hmm. Helvetica'yı kurumsal kimliklerde, kamuya yönelik işlerde kullanırım. Montserrat'ı dijital projelerde, web sitelerinde tercih ederim. Comic Sans'a gelince, dediğim gibi eğitim içeriklerinde, çocuk kitaplarında hala yeri var.
Bence bu da şunu gösteriyor. Fontlar arasında en iyi yok. Bağlamı doğru okumak ve her fontun karakterine saygı göstermek gerekiyor. Çünkü fontlar sadece yazı değil, aynı zamanda birer karakter, birer ruh taşıyorlar.
Aynen öyle. Tipografi tasarımın en sessiz ama en etkili dili. Doğru yerde, doğru fontla konuşunca mesaj çok daha güçlü hale geliyor.
Şimdi işin biraz da ruhuna bakalım mı? Çünkü fontlar yalnızca birer görsel araç değil, aynı zamanda psikolojik birer temsil. Her font bize bir duygu yüklüyor.
Evet, mesela aynı kelimeyi Helvetica ile yaz, sonra Comic Sans ile. Bambaşka bir mesaj algısı oluşuyor. Tipografi yalnızca göze değil, bilinçaltına da sesleniyor aslında.
Bazen biri bana bir tasarım gösteriyor. Metin çok anlamlı ama font o kadar uyumsuz ki etkisi neredeyse sıfırlanıyor. Yazıdaki anlamı desteklemek yerine onunla çelişiyor.
Bu yüzden tipografi markalaşmada da çok belirleyici. Mesela bir banka Helvetica kullanırsa güven verir ama aynı banka Comic Sans kullanırsa istemeden komik bir imaj yaratabilir.
Ben de markalara bakarken ilk önce logolarındaki fontlara dikkat ederim. Çünkü o font, o markanın kişiliği gibi. Bazı fontlar güven hissi verirken Bazıları amatör hissettirebilir.
Fontun psikolojisi kadar bir de işin çok kritik bir boyutu daha var. Erişilebilirlik. Yani herkesin okuyabileceği ve anlayabileceği tasarımlar yapabilmek.
Aynı şekilde font boyutu, satır aralığı, renkler gibi detaylar da çok önemli. Açık gri yazı üzerine beyaz zemin estetik görünebilir ama erişim açısından da çok zayıf bir tercih.
Ben arayüz tasarımlarında çalışırken bunu çok sık test ediyorum. Çünkü estetik kadar işlev de önemli.
Özetle tipografi sadece estetik değil, aynı zamanda fonksiyonel, psikolojik ve etik bir karar. Bir harf yalnızca harf değil, içinde bir düşünce, bir sorumluluk taşıyor.
Her harf, her boşluk anlatının bir parçası. Bu yüzden tasarımcı olarak tipografiyle olan bağımızı çok ciddiye almalıyız. Bu bölümde tipografi ve fontlar hakkında konuştuk. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hoşça kalın ve etrafınızdaki yazılara biraz daha dikkatle bakın.